Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Beşiktaş'ımız bugün Vodafone Park'ta Galatasaray karşısında 2-0 gibi net bir skorla galibiyeti aldı. Maçı kazanmasını bildi. Beşiktaş'ımızı, Sergen hocamızı, yönetimimizi, Ahmet hocamı, Ahmet başkanımı canı gönülden kutluyorum. Karşılaşma nasıl başladı diye soracak olursanız eğer, karşılaşma biraz derbiye göre kısır başladı. Daha güzel başlayabilirdi. Daha pozisyonu bol bir derbi olabilirdi. Beklediğimiz gibi olmadı açıkçası. Biraz, biraz hayal kırıklığı bekledik. Ben Beşiktaş'ımız adına biraz daha ezici bir galibiyet bekliyordum açıkçası ki 3-4 olabilirdi. Biraz Mensah akıllıca paslar kullansaydı daha iyi olabilirdi. Ancak olmadı. 2-0 da net bir skor. Galibiyet aldığımız için mutluyuz. Bugün maçtan notlar çıkarttım kendi kendime. Maçın kırılma noktası tabii ki de Diagne'nin oyundan atılması. Diagne'nin oyundan atılmasıyla ortada olan oyun tamamen Beşiktaş'ımıza döndü. Günün iyilerini ele alacak olursa bugün Josef de Souza başta olmak üzere Montero'yu maçın yıldızı ilan ediyorum. Montero bugün geriden kurduğu oyunla, aralara attığı kritik paslarla bence bugün Beşiktaş'ın galibiyetinin mimarlarından birisi. Keza Diagne de kırmızı kart yediği pozisyonda tekmeyi Montero'ya vurmuştu. Montero da bu bağlamda bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Onun dışında sonradan oyuna giren oyuncuları ele alacak olursak N'Koudou bugün maçı koparttı diyebiliriz. Gerçekten N'Koudou yorulmuş bir rakibe karşı çok etkili, çok çok etkili. Çünkü çok hızlı bir oyuncu. Luyindama gibi, ondan sonra Lines gibi ağır oyuncuların karşısında N'Koudou gibi çok hızlı, çok seri pas yapan, kontraya çıkabilen bir oyuncu gerçekten bu kadar etkili olabilirdi diyebiliriz. Keza ikinci golü de N'Koudou attı. Onun dışında asıl mimar, yani helvayı yapan isim Sergen Yalçın. Sergen Yalçın bugün haftalardır eleştirdiğimiz oyuncu değişikliklerinde hoca dediği gibi dersini almış, hatalarını görmüş. Bu bizim için en büyük kazanç ve başarılı oldu bugün. Ghezzal çok etkisizdi. Ghezzal acımadı, aldı. Sergen Hoca'nın takıma verdiği mesaj da şu: kardeşim, oynarsan oyunda kalırsın. Oynarsan formayı alırsın. Bu çok güzel bir şey. Yani hak eden kişinin formayı alması kadar güzel bir şey yok. Bugün bakın Ghezzal 8 asist yapmış bir futbolcu. Diyebilir de oyunun lideri benim. İşte ben Leicester City'den geldim, Premier Lig'den geldim. Yok kardeşim. Ghezzal'da olsan, Rachid Ghezzal'da olsan, başka bir adam da olsan, Thierry Henry'de olsan, Zinedine Zidane'da olsan, Sergen Hoca'nın mantığı eğer bana katkın yoksa, bana bir faydan yoksa takıma, yani ben dediğim takıma bir katkın yoksa seni oyundan alırım kardeşim. Adem Ljajic örneğinde olduğu gibi, Gökhan Töre örneğinde olduğu gibi, Mensah'ı kestiği gibi. Oğuzhan'la başladık. Oğuzhan maalesef istenileni veremedi bugün. Çok istedim bir şeyler yapabilmesini ancak Galatasaray'ın orta sahasında özellikle Etoba ile Belhanda arasında boğuldu kaldı. Hiçbir yere çıkamadı. Atiba bugün yine muazzam oynadı arkadaşlar. Gerçekten Atiba'nın da hakkını yememek lazım. Orta sahayı alan maçı alır dedik. Bugün Josef de Souza ve Atiba çok farklı bir oyun ortaya koydular. Montero defansta oyunu toparlayan, oyunu kuran isim oldu. Vida'nın da etkili şeyleri vardı, atakları vardı. Bu bağlamda genel olarak takımı çok beğendim. Kontrollü bir oyun oldu. Acele etmedik, yavaşça oldu. Daha farklı olabilirdi. Daha ezici bir skor olabilirdi. Ama liderliği kaptırmadığımız, devretmediğimiz, Fenerbahçe çünkü bir havaya girdi. Özellikle Mesut Özil'in de gelmesiyle birlikte ayrı bir hava yakaladılar. 4 haftadır da yenilmiyorlar. Eğer biz bugün puan kaybetseydik Fenerbahçe Ankara Gücü'nü yenmesi takdirinde liderliğe oturacaktı. Bu bağlamda galibiyet aldığımız için mutluyum. Sergen hocama teşekkür ediyorum. Sergen Yalçın bugün çok büyük bir tavır ortaya koydu. Hamleleri çok doğruydu. Takım adına mücadele eden tüm oyuncularımızı tebrik ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.